Hep birlikte daha yeşil, daha yaşanabilir, kültürüne sahip çıkan bir gelecek için el ele verelim.
5 yaşında. Kaçıracak mısın?
Yok, 5 yıldır bakıyorum ona. Bak onlar gibi anlatmacı değilim ya.
Muhikam sen katil misin eski? Cezaevi müdürü müsün siz bunu? Yani cezaevi at var.
Ve bu zaten atmacanın satışı yasak. Böyle bir şey yok. Milli parklar da burada, onlar da gerekli müdahale yapacaklarını sanıyorum. Çünkü bu işin para girdiği anda bizim kültürümüz bozulur. Hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. Şimdi...
Muhikam sen katil misin eski? Cezaevi müdürü müsün siz bunu? Yani cezaevi at var. Ve canlarla barışık yaşayarak ancak mutlu olabiliriz. Atmacacılık bizim Karadeniz bölgesinde, özellikle Lazlar'da, yani doğu tarafında çok eski bir kültür. Bu kültür bazen terapi oluyor, bazen stresi atmak oluyor, bazen geleneğimizi yaşatmak oluyor. Asla ve asla atmacacılık dediğimiz zaman atmacacılıkta av yoktur, atmaca avı yoktur yani daha doğrusu. Atmaca avı yoksa o zaman doğayla barışık bir şekilde yarınlarımıza, o geleneğimizi geleceğimize taşımak için yarınlarımıza olan inancımız işte bu kültürü yaşatarak da olur. Biz festival yapılmıyordu uzun dönem. Fındıklı Belediyesi'ni 2019 yılında seçildikten sonra geleneğimizi geleceğimize taşıyacağız diyerek festival yapmaya başladık. Birçok engelle karşılaştık, engellemelerle. Bu engellemelere rağmen bugüne kadar getirdik. O gün bugündür Atmaca festivalimizde atmacacılarımızı buluşturuyoruz. Ve orada demin Hüseyin abinin söylediği gibi para değil, bizim geleneğimizi yaşatmak için, kültürümüzü yaşatmak için bir atmaca şenliği yapıyorduk. O günlerde daha önce de söylemiştik, atmaca salım şenliği de yapalım. Ve aslında bu 3 aylık dönemde yapılan bu güzel Hobi avcılık olmayan hayvansever dostu bir atmacacılık diye adlandırdığımız durumu atmacaların kısa sürede de özgürlüklerine kavuştuktan sonra tekrar yabani hayata alışıyorlar. Kısa sürede de bizim bildiğim kadarıyla, yanlış bilgi vermeyeyim, siz daha iyi biliyorsunuz. Biz bu atmacalarımızı yakaladıktan sonra bize alışıyorlardı. Dolayısıyla şimdi özgürlük zamanı. Gelecek yıla kadar, gelecek yıl Temmuz sonu, Ağustos başına kadar bekleyeceğiz. Yine gelecek yıl Temmuz'da Tentelerde buluşacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başta derneğimiz ve siz atmacacılara, milli parklara çok teşekkürler. Bu anlamda milli parkların gerek bölge müdürlüğünde gerek Ardeşen Şube'de çok ciddi işbirliği de yapıyoruz. Yani birbirlerimizi destekliyoruz. Ve doğayı, hayvanları korumak için çok teşekkür ediyorum emeği geçenlere. Ve diyorum ki kimsenin esir düşmediği, kuşların da esir düşmediği, dost olduğu, herkesin özgürlüğüne kavuştuğu gibi bizim atmacalarımız gibi günler için hep beraber tulum çalınca atmacalarımızı uçuruyoruz o zaman. Hadi bir. Şenlikle başlamıştık, şenlikle bitireceğiz. 1, 2, 3.